Merhaba figür severler, ben Emre Boran. Bugün kanalımda benim için hem sinema tarihinde hem de korku dünyasında çok özel bir yere sahip bir karakterin incelemesine hazırlanıyoruz. Hem korku edebiyatının hem de sinema tarihinin korkunç karakterlerinden Pennywise the Dancing Clown. Bir başka deyişle dans eden palyaço Pennywise. Her şey ünlü yazar Stephen King'in It romanıyla başladı. Sadece bir korku hikayesi değil, çocukluk travmalarını, dostluğu ve içimizdeki karanlığı anlatan dev bir eser. Ardından 1990'da çekilen TV uyarlaması geldi. Tim Curry'nin o unutulmaz performansı bugün bile hala akıllardan çıkmaz. Yıllar sonra hikaye yeniden çekildi ve iki bölümlük modern It filmiyle Pennywise yeni bir neslin kabusu haline geldi. Hem görsel açıdan hem de karakter yorumuyla bambaşka bir dokunuş izledik. Bu kez Palyaço karakterine hayat veren isim ise Bill Skarsgård'tı. Onun ürpertici bakışları, rahatsız edici gülüşü ve mimikleri karaktere bambaşka bir derinlik kattı. Ve şimdi evren tekrar genişliyor. It, Welcome to Derry dizisi şu anda HBO'da yayınlanıyor. Hem tonuyla hem atmosferiyle romanın karanlık ruhunu modern bir dille geri getiriyor. Pennywise sadece bir palyaço değil, her dönemde, her uyarlamada kendini farklı biçimde gösteren korku tarihinin en ikonik figürlerinden bir tanesi. O yüzden bugün inceleyeceğimiz inart Pennywise Deluxe Edition benim için hem heyecan verici hem de özel bir çalışma olacak. Bu kabusun en saf ve en çarpıcı halini görmek isteyenlere bir tavsiye: It romanına mutlaka bir göz atın. Filmler ve diziler güçlü birer uyarlama olsa da Pennywise'ın gerçek yüzü hala sayfaların içinde saklı. Bu arada böyle detaylı figür incelemelerini seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Desteğiniz bu yolculukta bana güç veriyor. Evet, hazırsanız Pennywise'ın gerçek yüzüyle tanışalım. Kutuya geçtiğimizde bizi oldukça büyük ve dikdörtgen formda bir tasarım karşılıyor. Kutu üzerinde slip cover yani dış koruma kılıfı bulunmakta. Bu slip cover'ın ön yüzünde sade ama etkileyici bir şekilde It logosu ve Pennywise yazısı yer almakta. Arka yüzünü çevirdiğimizde ise karakterin ikonik simgesi olan kırmızı balonu görüyoruz. Slip cover'ı kaldırdığımızda yine It Pennywise yazısıyla karşılaşıyoruz. Fakat arka taraf bu kez çok daha çarpıcı. Pennywise'ın o rahatsız edici, korkutucu yüzü tüm detaylarıyla bize bakıyor. Kutu tasarımını gerçekten beğendim. Minimal bir yaklaşım tercih edilmiş ama bu sadeliğin içinde çok etkili detaylar var. Beyaz zemin üzerinde kullanılan yanma efekti gibi fazla abartıya kaçmadan gerilimi hissettiren çok hoş bir tercih. Kısacası kutu hem sade hem de çok karakteristik bir gerilim tonuna sahip. Koleksiyon rafına bile dik koysan bu normal bir figür değil dedirten türden bir tasarım. Kutuyu ilk açtığımız anda InArt'ın artık imza haline gelen karşılaması bizi bekliyor. Bunlar kullanım kılavuzu, hoş geldin zarfı ve bilgi kartları. Her zaman söylediğim gibi özellikle böyle premium ve parçaları hassas figürlerde kullanım kılavuzuna mutlaka göz atmanızı öneriyorum. Figürün nasıl pozlanacağı, hangi parçaların nasıl takılacağı riskli noktalar gibi birçok önemli bilgi burada yer almakta. Klasik hoş geldin zarfı ile inart bize güzel bir karşılama yapıyor. Bilgi kartında Pennywise'ın karanlık yüzünü görüyoruz. Kartın arkasında figürün üretim tarihi ve yılı yer alıyor. Hem tasarımıyla hem de baskı kalitesiyle daha figüre geçmeden Pennywise atmosferine giriş yapıyoruz. Figürümüzün kutusu tam 3 ayrı katmandan oluşuyor ve her katman Pennywise evrenine ayrı bir kapı açıyor. İlk katmanda koleksiyonun kalbi olan ana gövdemiz bizi karşılıyor. Bunun yanında figüre farklı pozlar verebilmemizi sağlayan ekstra el setleri ve kırmızı balon gibi temel ikonik aksesuarlar yer almakta. İkinci katmanda ise doğrudan filmin atmosferine selam gönderen parçalar var. Az sonra her birini detaylı göstereceğim ama örnek vermek gerekirse kasabamız Derry'nin iki farklı haritası burada konumlandırılmış ve üçüncü katmanda figürün en güçlü yönlerinden biri olan iki adet son derece gerçekçi kafa modeliyle standın parçaları bulunmakta. Kutu içeriği gerçekten dopdolu ve her katman ayrı bir heyecan yaratıyor. Hazırsanız her zaman olduğu gibi incelemeye kafa modelleriyle başlıyoruz. Cidden korkutucu. Bir an karşımda balon ister misin diyen Pennywise'ı görmüş gibi oldum. Pennywise'ın bu versiyonu karakterin hem ürkütücü hem de alaycı ifadesini birebir yakalamış durumda. Yüzdeki çatlak doku detayları, makyajın hafifçe dağılmış görünümü ve özellikle o altın sarısı şeytani gözler. Hepsi gerçekçi bir korku etkisi yaratıyor. Yüz boyası inanılmaz detaylı. O soluk, neredeyse tebeşir beyazı ten tonu ve çatlak efektleri çok gerçekçi. Makyaj çizgileri, özellikle kırmızı yüz çizgileri keskin. Dudak çevresindeki koyu kırmızılar ve diş etlerinde kullanılan tonlama ile Pennywise beni korkuttu diyebilirim. Kafa modelinin iç kısmında ise harika bir özellik var. Hareketli göz sistemi. İçeride bulunan iki minik kontrol çubuğu sayesinde Pennywise'ın gözlerini sağa sola ya da yukarı aşağı istediğiniz gibi yönlendirebiliyorsunuz. Bu da size sonsuz pozlama seçeneği sunuyor. İster sakin ama tehditkar bir bakış, ister tamamen delirmiş bir ifade oluşturabilirsiniz. Saçlar tamamen gerçek saç ekimi tekniğiyle hazırlanmış, yani root hair ve filmlerdeki o savrulmuş hacimli Pennywise saçını neredeyse birebir yansıtıyor. Saç rengi filmdeki o ikonik turuncuyla birebir uyumlu. Tek rengi boyanmış bir saç değil, içerisinde hem açık hem koyu turuncu geçişler mevcut. Hacim ve doku hissini arttırıyor. Yanlardan genişleyerek arkaya doğru kabaran bu saç yapısı figüre hem hareket hissi veriyor hem de karakterin ikonik görünümünü güçlendiriyor. Gelelim kutudan çıkan ve kabus gibi olan ikinci kafa modelimize. Bu kafa Pennywise'ın artık avını tamamen köşeye sıkıştırdığı, canavar dişlerini belirgin hale getirip avını yeme evresine geçtiği yüz ifadesi. Figürün en korkutucu parçası diyebilirim. Çünkü hem ifade hem de diş yapısı ve bununla beraber saç tasarımı gerçekten muhteşem. Öncelikle yüz modellemesinden başlayalım. Krem beyaz cilt tonu üzerindeki çatlak dokular tıpkı filmde Bill Skarsgård'ın makyajında o bozulmuş, yaşanmış hissini birebir yansıtıyor. Kırmızı yüz çizgileri ve palyaço burnu da oldukça keskin ve net biçimde boyanmış. Burada özellikle ağız kısmı çok öne çıkıyor.
Keskin, iğnemsi dişlerin tamamı ayrı ayrı boyanmış ve o şeytani gülüş figürü daha elinize aldığınız anda tüyleri diken diken etmeye yetiyor. Gözler yine ilk kafa modelinde olduğu gibi arka tarafta bulunan iki küçük hareket çubuğuyla oynatılabiliyor. Bu sayede ister yukarıdan bir bakış yaptırabiliyorsunuz, ister aşağıya doğru tehditkar bir ifade. Bu tamamen size kalmış. Saçlara geçtiğimizde bu kez daha farklı bir tarz görüyoruz. İlk kafa modelinde saçlar geriye doğru dağılmışken bu ikinci modelde saçlar daha uzun, daha ıslak ve daha dağınık bir forma sahip. Turuncu tonlama yine çok başarılı. Açık turuncu ve koyu kızılımsı gölgelerle saçın hacmi ve hareketi çok doğal ve saldırgan görünüyor. Tellerin tek tek ayrılması, ıslakmış gibi duran doku ve yanlara doğru kıvrılan bölümler filmdeki karanlık sahneleri birebir yansıtmakta. Yan profilden baktığımızda yüzün keskin hatları, öne çıkan elmacık kemikleri ve geniş alın yapısı çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. Genel olarak bu kafa figürün en agresif ve en korkutucu yüzünü temsil ediyor. Figürümüzde yer alan her iki kafa modeli de gerçekten InArt'ın neden bu alanda zirvede olduğunu gösteriyor. Biri tehditkar bir tebessümle avını izleyen soğukkanlı Pennywise, diğeri ise dişlerini göstererek saldırıya hazırlanan tam anlamıyla kabusun vücut bulmuş hali. Figürümüzün kostümü Pennywise'ın iki part halinde yeniden çekilen filmlerindeki o ikonik ve rahatsız edici palyaço tasarımını birebir yansıtıyor. İlk bakışta sade gibi görünse de aslında inanılmaz katmanlı, doku açısından zengin ve fazlasıyla özenilmiş bir çalışma var karşımızda. Kostümün genelinde kullanılan soluk gri kumaş, filmdeki o eski, yıpranmış ama hala tehditkar görünümü mükemmel bir şekilde yansıtıyor. Kumaşın buruşuk yapısı, ince kırışıklık detayları ve dikiş izleri gerçek bir kostümü andıracak kadar iyi verilmiş. Göğüs kısmındaki 3 kırmızı pompon, bel çevresindeki burgulu kırmızı ip detayları ve bileklerdeki minik pomponlar. Hepsi ayrı ayrı özenilmiş, renk tonları biraz soluk hale getirilip Pennywise'ın eski moda ama ölümcül havası korunmuş. Kostümün alt bölümünde Pennywise'e özgü o kabarık, fırfırlı ve çok katmanlı tasarımı görüyoruz. Bu bölüm filmdeki kostümü birebir yansıtan kırışık dokulara, doğal duruşa ve yaşanmışlık hissi veren hafif kil efektlerine sahip. Katmanların her biri özenle şekillendirilmiş ve karakterin sahneye çıktığı o tüyler ürpertici palyaço silüetini tamamlıyor. Bu kısmın hemen altında Pennywise'ın Victoria dönemi palyaço estetiğini birebir taşıyan şerit dokulu, sık pleseli pantolon tasarımı bizi karşılıyor. Kumaşın üzerine işlenmiş bu çizgisel kıvrımlar hem filmdeki kostüm yapısını hatırlatıyor hem de figür hareket ettikçe doğal kırışma efektleri vererek gerçek bir kumaş hissi yaratıyor. Ayakkabılara geldiğimizde ise bambaşka bir detay seviyesi bizleri karşılıyor. Klasik palyaço ayakkabısının karanlık bir versiyonu gibi deri hissiyatı veren yüzey dokusu, eski püskü görünümü, burundaki kırmızı pompon ve yan taraflardaki kıvrımlı dikiş detayları hem komik hem rahatsız edici tam bir Pennywise imzası. Figürümüzün artikülasyonuna geçtiğimizde Pennywise'ın hem pozlanabilir hem de güvenli kullanım sunacak şekilde tasarlandığını görüyoruz. Önce kafa hareketleriyle başlayalım.
Baş sağa sola ve yukarı aşağı oldukça rahat bir şekilde hareket ediyor. Yüz ifadeleri çok güçlü olduğundan farklı açılarda denemek gerçekten çok keyifli. Kollar yanlara doğru geniş bir açıyla açılabiliyor. Ayrıca dirsek eklemi kolları yukarı doğru kaldıracak şekilde iyi bir hareket payı sunuyor. Kostüm katmanlı olmasına rağmen kol hareketi beklediğimden daha akıcı. Gövde yani body kısmında ise hareket biraz daha sınırlı. Bu tamamen figürü korumak için tercih edilen bir tasarım sanırım. Öne doğru çok fazla eğmeye çalışmamanızı öneririm. Kostümde kırışma veya gereksiz yük oluşmasını engellemek adına bu en mantıklısı. Hafif açılar için yeterli hareket var ancak ekstrem pozlardan kaçınmak en iyisi. Bacaklar yanlara doğru açılıp kapanabiliyor ve diz eklemi sayesinde yukarı doğru bükülebiliyorlar. Bu sayede çömelme, adım atma ya da hafif eğimli pozlar yapmak mümkün. Son olarak ayak bilekleri sağa sola dönebiliyor ve figürü dengede tutarken ciddi avantaj sağlıyor. Genel olarak Pennywise hem güvenli bir kullanım sunuyor hem de sizi zorlamayacak kadar esnek bir hareket kabiliyetine sahip. Hem sahne kurulumlarında hem de fotoğraf çekimlerinde ihtiyaç duyduğunuz tüm temel hareketleri rahatlıkla verebiliyor. Figürümüzün standı gerçekten InArt'ın ne kadar titiz çalıştığını gösteren bir parça. İlk bakışta sade gibi görünüyor ama aslında Pennywise'ın meşhur dans eden palyaço şov sahnesi birebir buraya taşınmış. Ön tarafında Pennywise Dancing Clown yazısı ve klasik palyaço logosu bulunuyor. Üzerindeki ahşap dokular o kadar gerçekçi ki sanki yıllardır nemli bir bodrumda beklemiş hissi veriyor. İnce oyuklar, çizikler, aşınma efektleri gerçekten de zamanla yıpranmış hissi çok güzel verilmiş. Yanlardaki iki büyük süs paneli dilerseniz çıkartılabiliyor. Böylece base'i daha sade bir stand olarak kullanabilirsiniz. Alt kısmında mıknatıslı ayak plakaları mevcut. Figür stabil şekilde durabiliyor. Eğer sergileme yeriniz dar bir alansa bu standı böyle de kullanabilirsiniz. Ama asıl olay bu standı bir anda dev bir diorama sahnesine çevirebiliyor olmamız. Standımızın dioraması için iki farklı arka fonumuz mevcut. İlk arka fon filmdeki korkunç palyaço grubunun bulunduğu karanlık sahne ve sahneyi anında tehditkar bir atmosfere sokuyor. İkinci arka fon daha soyut, cehennemvari ateşlerle çevrilmiş. Bu arka fon panellerini standın arka kısmına kolayca yerleştirip kullanabiliyorsunuz. Yırtık deliklerle dolu bir sahne perdemiz var. Üst kısma geçen metal çubuk sayesinde standın yanlarına asılabiliyor. Standın üstüne yerleştirilen püsküllü ahşap desenli bir panel daha var. Çok ince ve püskül detayları ile gerçek sirk tentelerini andırıyor. Standın yukarısını kapatıp sahneye tam bir şov başlıyor havası katmakta. İsterseniz sadece düz base olarak kullanın, isterseniz de bütün parçaları takıp mini bir Pennywise tiyatrosu kurun. Özellikle arka fon, perde, üst panel üçlüsü bir araya geldiğinde figür sahneye çıkmış gibi görünüyor. Ben figürü ilk önce düz base ile birlikte kullanmayı düşünmüştüm. Ama her şeyi kurduktan sonra sanırım bu diorama stand ile kullanmaya devam edeceğim. Çünkü cidden müthiş gözüküyor. Figürümüzle birlikte gelen basılı aksesuarlar da gerçekten çok hoş düşünülmüş ve tamamen It evreninin ruhunu yansıtan parçalar. Elimizdeki ilk basılı parça Pennywise'ın The Dancing Clown olarak sahne aldığı sirkin eski tarz bir tanıtım bileti. Sarı tonlarda hafif solmuş baskı hissiyle hazırlanmış. Üzerindeki Derry Musgrave Park detayları da direkt film referansı ve koleksiyonluk olarak çok güzel bir dokunuş.
İkinci basılı aksesuarımız gizemli bir evi gösteren fotoğraf. Bu fotoğraf Nailbolt House olarak bildiğimiz o ürkütücü evi gösteriyor. Nailbolt House, It evreninde geçen ve Pennywise'ın sık sık ortaya çıktığı Derry'de bulunan terk edilmiş ve lanetli bir evdir. Filmlerde ve kitapta Losers Club'ın Pennywise ile yüzleştiği en kritik yerlerden bir tanesidir. Dilerseniz bunu standın arkasında da kullanabilir, figürü pozlarken ekstra atmosfer yaratabilirsiniz. Kutudan iki farklı boyutta Derry kasabasının haritası çıkıyor. Haritalar kasabanın kanalizasyon hatlarını, mahalle yapılarını ve filmde geçen bazı önemli noktaları gösteriyor. Sanki Pennywise'ın saklandığı yerleri işaretlemek için hazırlanmış gerçek bir proje çalışması gibi. Pennywise'ın simgesi haline gelmiş olan o klasik kırmızı balon, inart tarafından gerçekten çok etkileyici bir şekilde tasarlanmış. Balonu tutmak için iki tane özel yapılmış el aksesuarımız var. Yani figürünüzü vitrine koyduğunuzda balonun doğal bir şekilde tutuluyor gibi görünmesini sağlıyor. Balonumuzun sap kısmı gerçek metal çubuktan yapılmış. Bu parça hem dayanıklılığı arttırıyor hem de balonun formunu stabil tutuyor. Metal çubuğun üzerine ince bir kumaş kaplama uygulanmış. Böylece filmde gördüğümüz o hafif yıpranmış örgülü ip hissi birebir yakalanmış. Balonumuzun uç kısmı da özenle düşünülmüş. Alt kısmındaki düğüm detayı kıvrılmış şekilde modellenmiş. Bu sayede gerçekten şişirilip bağlanmış bir balon izlenimi veriyor. Küçük ama gerçekçilik açısından etkileyici bir dokunuş. Kısacası kırmızı balon aksesuarı hem malzeme kalitesi hem de detay seviyesiyle figürün karanlık atmosferini tamamlayan çok güçlü bir parça olmuş. Sıradaki aksesuarımız Pennywise evreninin belki de en acı verici sembollerinden biri. Georgie'nin kağıt teknesi SS Georgie. Bu küçücük sarı kağıt gemi bizi It filminin açılışındaki o unutulmaz sahneye götürüyor. Abisi Bill'in sevgiyle katlayıp SS Georgie adını verdiği bu minik tekne yağmur suyu kanalına doğru süzülürken masumiyetin hızla karanlığa gömülüşünü temsil ediyor. Inart'ın bu aksesuarı filmdeki o dramatik anı milimetrik ayrıntılarla yaşatıyor. Yazının küçüklüğü, kağıdın kat izleri ve sarı tonun kirli dokusu hepsi sahnenin ruhunu kusursuz bir şekilde taşıyor. Figürümüzle birlikte toplamda 8 adet el aksesuarı geliyor ve her biri farklı bir sahne ya da poz için özel olarak tasarlanmış durumda. Öncelikle 2 adet klasik duruş pozisyonundaki açık eldivenli elimiz var. Bunlar Pennywise'ın sakin ama tehditkar duruşlarını vermek için birebir. Eldivenlerin üzerindeki hafif kir ve eskimiş dokular gerçekten çok başarılı. Bunun yanında 2 adet eldivenli yumruk sıkmış el bulunuyor. Bu ellerde de yine kil efektleri, dikiş detayları ve dokular çok net şekilde işlenmiş. Ayrıca tüm bu ellerin alt kısımlarında mıknatıs mevcut. Bu da el değiştirmeyi oldukça kolay ve güvenli hale getiriyor. Klasik kırmızı balonu tutabilmeniz için 2 adet eldivenli balon tutan el eklenmiş. İnce parmak yapısı ve kavrama şekli balonu harika taşıyor. Daha agresif sahneler için bir adet pençeli eli geliyor. Uzayan tırnak detayları, hafif sivrilen parmak yapısı ve boyaması oldukça başarılı. Doğrudan Pennywise'ın o korkunç halini gösteriyor.
Son olarak bir adet işaret eden eldivenli elimiz var. Kısacası inart el aksesuarları konusunda hiçbir detayı kaçırmamış. Her el hem boyamasıyla hem de kullanım amacına uygun şekliyle figüre ayrı bir karakter kazandırıyor. Figürün fiyatıyla ilgili de birkaç önemli bilgi vermek gerekiyor. Inart Pennywise çıkış döneminde 30-35 bin TL bandında satılıyordu. Ancak şu anda tamamen stok dışı durumda. Figür koleksiyonu dünyasında bir figürün stok dışı kalması özellikle bu kadar kaliteli bir işçilik söz konusuysa fiyatın hızla yükselmesine neden oluyor. Nitekim şu anda eBay'de bu figürün satış fiyatı 1800-2000 dolar aralığında dolaşıyor. Bu gerçekten çok yüksek bir rakam ama koleksiyoncular için şaşırtıcı değil. Çünkü premium figürlerde özellikle inart gibi sınırlı üretim yapan firmalarda ürün tükenince kontrol çoğu zaman satıcının eline geçiyor. Kısacası bu tarz stok dışı kalmış üst segment bir figür almak istiyorsanız ürün çıkar çıkmaz almak lazım. Ayrıca bu tarz figürler değer kaybetmek bir yana zamanla daha da değerleniyor. Ve böylece inart Pennywise incelememizin sonuna geliyoruz. Stephen King'in romanında yarattığı bu varlık yıllardır bir palyaçonun aslında ne kadar korkunç olabileceğini bize tekrar tekrar hatırlatıyor. Filmlerde gördüğümüz o ürkütücü gülüş, karanlıkta parlayan gözler ve her yerde karşımıza çıkan kırmızı balon. Hepsi Pennywise'ı korku tarihinin en unutulmaz figürlerinden biri yapıyor. Onu ister çocuk kabuslarımızın başrolü olarak görün, ister kült bir sinema ikonu. Değişmeyen tek gerçek var. Pennywise hiçbir zaman tamamen kaybolmuyor. Nereye giderseniz gidin bir köşede sessizce sizi izliyor olabilir. Bir sonraki figür incelememiz için küçük bir ipucu bırakmak istiyorum. Bir sonraki videoda artık balonların gölgesinden çıkıyoruz. Bu kez pas kokan metal, kırmızı parlayan bir göz, asla durmayan bir avcıyla karşılaşacağız. Yorumlara tahminlerinizi bekliyorum. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.